Hem ben hem de binlerce insan aylardır çok sevgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la Twitch üzerinden buluşmamızı bekliyordu ve bugün şükürler olsun ki yan yanayız. Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Her şeyden önce ben sana teşekkür ediyorum.
Ne demek, olur mu?
E, beni böyle belki e, uzak olarak gördüğünüz ya da göremediğimiz gençlerle buluşturduğun için.
Aa, olur mu hiç, olur mu hiç? Ya bu arada hiç uzak değilsiniz zaten, bol bol konuşacağız aslında bunları.
Belki
Ben çok ufak bir Kimdir'in ne olduğundan bahsetmek istiyorum çünkü bölüm sizde ilk bölüm konusu. E, Kimdir alanlarında başarılı olan, yaptıkları işte başarılı olan insanlarla beraber e, gündelik hayatlarıyla alakalı, yaşantılarıyla alakalı sorular sorduğumuz, samimi sorulara samimi cevaplar aradığımız program aslında. E, bir kırk kırk beş dakika boyunca birlikte olacağız başkanım.
tamam.
E, öncelikle bu arada şunu duyurmak istiyorum. Bugünkü yayından elde edeceğimiz bütün gelirler e, Yeşil'in Başkenti projesine aktarılacak.
Evet, büyük bir e, yeşillendirme kampanyası başlıyor burada. İhtiyacımız var. Malum e, artık yani dengesi bozulacak. İklim krizi yaşıyoruz. E, örneğin şu anda e, Ankara kurak. Orta Anadolu'nun tümünün on beş yirmi yıl içerisinde kurak olmadığı çölleşme ihtimali var. Bu nedenle bir evvel hepimiz e, bunu seyretmek yerine şeyler yapmamız lazım. Hep beraber ağaç dikmek.
Ben çok sevindim bu habere. E, bu arada zaten chatte de sürekli olarak linkini göreceksiniz. Dilerseniz kendiniz bizzat e, link üzerinden gidip destekte bulunabilirsiniz. E, isterseniz projene bir bakalım mı hep birlikte başkanım?
Bakalım.
Tabii ki ben hemen şöyle ayarlıyorum.
Hadi geliyor.
Başka linklerimiz de var, onları daha sonra izleyeceğiz ama öncelikle Yeşil'in Başkenti projesi nedir? Onu hep beraber izleyelim. Reklam filminden görelim. İsterseniz kulaklık takabilirsiniz başkanım, isterseniz duyabilirsiniz.
Tamam. Demiştim zaten.
Tabii.
Ne zaman büyür? Suyunu ben dökeyim mi? Can alır. Adı ne bu fidanın?
Adı yok. Ne olsun istersin?
Cumhuriyet.
Neredeyse bir asır oldu. Bu topraklarda Cumhuriyet'in fidanları inançla ekildi, bağımsızlık ile sulandı. O gün Atatürk'ün önderliğinde ekilen Cumhuriyet'in ilk fidanları yeşerdi, büyüdü ve hala Ankara'nın en güzel yerinde bizleri selamlıyor. Bugün ise sıra bizde. Cumhuriyet'in başkenti artık hak ettiği renk ile anılacak. Doğayla iç içe bir Ankara için ilk aşamada on yeni fidanlıkta yüz bine yakın fidanı birlikte büyüteceğiz. Ankara'yı hep beraber yeşilin de başkenti yapacağız.
Cumhuriyet olsun. Cumhuriyet çok güzel.
Öncelikle ben Ankara'da doğmuş büyümüş birisi olarak gerçekten teşekkür etmek istiyorum başkanım. Ee, çünkü yıllarca hep bizim de çevreden duyduğumuz, etraftan duyduğumuz şey Ankara'nın ne kadar gri.
Evet.
Ankara'nın işte e, yeşillik alan olarak işte oturulacak çok fazla bir yerinin olmadığı. Bu e, aynı zamanda bence vatana da çok büyük. Ben o yüzden çok teşekkür etmek istiyorum size.
Evet. Estağfurullah. Tabii burası başkent. Buradan dolayısıyla yirmi dört saat yaşanan bir kent oldu. Konuda hazırlıklarımız vardı ama maalesef pandemi. Ben ülkemizin yani bu salgından bir an evvel kurtulmasını diliyorum. Ondan sonra saat yaşayan canlı bir şehir için çalışacağız.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Başkanım o zaman e, şimdi programda ben bugün normalde siz zaten çıktığınız bütün televizyon programlarında hep genel olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, hatta belediye binasındayız. Ama ben bugün eğer izin olursa Mansur Yavaş'a sormak istiyorum.
Tamam.
E, öncelikle neler yapar Mansur Yavaş gündelik yaşantısında? Mesela tatile fırsat bulamadığınıza ben eminim ama eğer bir fırsat bulabilirse ya da bir gün boş gün olur, neler yapmaktan keyif?
Evet. Çok boş günümüz olmuyor açıkçası. Şimdi hemen e, sokağa çıkma yasağı e, serbest bırakılmadığı zamanlarda cumartesi, pazar belediyede çalışıyordum. Çünkü daha rahat çalışabiliyorum.
Cumartesi pazar da.
Tabii sokağa çıkma yasağı olunca burada birkaç personelimizle daha verimli. Ama şimdi şey biter bitmez pandemi artık hemen ilçeleri gezmeye başladım. Köyleri gezmeye başladım.
En azından oralara gidip onların problemlerini yerinde görmeyi. Hem de tabii kafa dinliyoruz bu arada.
<laughs>
Ee, olursa Ankaragücü maçı, maça gidiyoruz.
Aa, maç, maçları sıkı takip ediyorsunuz ama ben dikkat <laughs> ediyorum.
Gençler Birliği maçına gidiyoruz. Evet, evet, evet. Maçları e, takip et. Onun haricinde maalesef sosyal hayatımız bitti. Ailemle birlikte ne bir e, alışveriş merkezine gidebiliyorum, ne bir başka yere gidebiliyorum. Hatta spor dahi yapamaz hale geldik.
Pandemi döneminden önce yapabiliyor muydunuz peki en azından?
E, evet, ondan önce yapıyordum. Cumartesi, pazar kendimize erken saatte vakit ayırabiliyorduk ama o da maalesef azaldı. Sağ olsun şimdi cep telefonları çıktığı için gittiğiniz yerde herkesin elinde bir cep telefonu, ne olur bir selfie. E, tamam çekelim, ben de keyif alıyorum. E, ama e, artık e, şöyle rahat bir lokantada bile oturma imkanı zor, ortadan kalktı.
Ama siz zaten artık böyle şey hani belediye başkanlığından da öte biraz böyle şey gibi oldunuz. Bir fenomen haline geldiniz. Öyle bir...
Estağfurullah biz e, <laughs>
Ya ben kendi görüşümü söylüyorum. Ben kendi ve etrafımın görüşünü <laughs> söylüyorum tamamen.
pek pek te, pek eyvallah.
Biraz daha öyle olmaya başladı. Ee, peki başkanım siz nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi buydu.
Yani benim çocukluğum tabii e, şöyle çalışarak geçirdik. Bizim gazete bayimiz vardı. E, küçük bir büfemiz vardı. Evlere gazete dağıtırdık. E, Onun haricinde büfede beklerdik. Şimdi maalesef maalesef diyorum, gazetenin tatili yoktu. E, sadece bayramların birinci günü çıkar, ikinci, üçüncü günü çıkmazdı. Sadece bir o günleri gitmezdik. E, tabii hafta sonu çocuksunuz. E, herkes cumartesi, pazar top oynamaya gidiyor.
Oyunu oynuyor.
E, biz gidiyoruz gazete bayisini beklemeye ama onun bana olumlu etkisi oldu. Oradaki bütün dergileri, gazeteleri reklamlarına kadar üçer def dörder defa okuyordum.
Tekrar tekrar değil mi sürekli?
Tabii onlardan aklımıza çok kalan şeyler oldu. Ee, birçok konuda hayal kurmamızı sağladı. Çünkü hayal kurmayan insan e, bir şey yapamaz, hayal edemez. E, dolayısıyla e, belki birçok e, çocuğun aksine e, çok şey okuyarak yetiştik. Hatta bir kısa bir anekdot anlatayım.
Tabii ki.
Yani e, o zamanlarda Texas Tom Mix gibi çizgi romanlar çok çok revaçta. Tabii son sayfası mutlaka merakla bırakılır. Önümüzdeki hafta tekrar alsınlar heyecanlı diye. Onu nasıl ayarlıyorlar? Mutlaka ayarlıyorlar.
<laughs>
Ben de tabii gazeteler gelir gelmez gazeteleri açmak yerine önce onu açıyorum. Ee, ilkokul ikiye üçe gidiyor, çocuksunuz. Tabii babam da kızıyor. Bir gün tam böyle e, gene biz paketleri açarken e, hocam geldi.
Aa,
Hocam hala sağ, ona uzun ömür diliyorum.
aa.
Babam dedi ki, hocam dedi ben bunu şikayet edeceğim sana dedi. Bu dedi şeytan kitapları okuyor dedi.
Aa!
Onları sevmezlerdi böyle.
<laughs>
E, o da döndü dedi ki Sadık Bey dedi bir şey söyleyeyim ama bu yaşta çocuk bırak ne okursa okusun dedi. Tabii dünyalar benim oldu.
Ay ne kadar güzel.
E, tabii e, bu iş biz üniversiteyi bitirinceye kadar devam etti. Daha sonra işte bin dokuz yüz seksende babamı kaybettikten sonra annem rahmetli e, büfeyi beklemeye başladı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. İki ay e, onlar annem beklerdi. Ben iki ay sınavlara giderdim. Sonra gelirdim. İki ay ben beklerdim. Tabii e, orada zaman geçmiyor. Öğleye kadar bir yoğunluk oluyor. Ondan sonra boş, bolca okuma fırsatı buluyorduk. Ben onlardan çok şey kazandığıma eminim.
Ne kadar güzel. Peki başkanım bir şey soracağım. Bu e, siyasete olan ilginiz, alakanız, yani gazete bayisinde çalışan aslında e, gazete bayisinde sürekli kitaplar okuyan adam bir çocuk. Yani o dönemlerde de aklınızda yine siyasi bir kariyer var mıydı yoksa bambaşka şeyler mi istiyordunuz?
Ya kariyer olarak değil, sadece ülke sevgisi olarak e, siyasete ilgi duyduk. Ama e, ileride ille ben şunu olayım falan diye bir beklentimiz yoktu.
Ha hiç yok muydu öyle bir şey?
Çünkü o yıllardaki gençlerin hepsi beklentisiz olarak ülkesi için bir şey yapmaya çalışıyordu. Öyle bir kariyer planı zaten isteseniz de gerçekleştirilemezdi o zamanlar.
Daha zordu galiba.
Efendim?
Daha zordu galiba.
E zordu. E, o zamana göre biz gençlik, siyasetçiler şimdi bizim yaşımızdaydı. Onlara kızardık. Ne işiniz var artık gidin falan diye, torun sevin diye.
<laughs>
E, haklılar aslında.
Yok canım estağfurullah olur mu hiç öyle şey?
Haklılar.
E, peki başka bir şey sormak istiyorum. E, diyelim ki şu anda bir ay, diyelim şu su bardağı sayesinde bir yudum su içeceksiniz ve o çocukluğunuza geri döneceksiniz. Böyle hiç değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Bak şunu yapma sakın ha, şunu etme dediğiniz bir anınız, bir olay var mı?
Ya gene de ne olursa olsun ben e, işte kendi gazete büfemiz olduğu için e, babam da çok ses çıkartmazdı para harcamamıza. Ben birçok çocuk, e, benim yaşımdaki çocuğun özellikle memur çocuklarının veya zengin çocuklarından daha farklı, hiç aşağı kalmayacak şekilde her istediğimizi aldık, gezdik, yaşadık yani bu e, boş zamanlarımızda. Onun için e, iyi arkadaşlıklar edindik. Hala e, futbol oynadığımız arkadaşlarımızla hala görüşüyoruz, okul arkadaşlarımızla görüşüyoruz.
Daha hala. Çok güzel.
Çünkü insan öyle sosyalleşiyor. İşte e, bir arkadaş grubuna dahil olduğunuz zaman e, o sizi sosyalleştiriyor. Öyle olmadığı zaman şimdi bakıyorum maalesef özellikle bu bilgisayar kullanımı, e, ellerimizdeki cep telefonları ben bizi yalnızlaştığını düşünüyorum. Bir yandan bütün dünyaya ulaşıyorsun, bütün dünyayla görüşme imkanınız var ama birlikte yapmanız çok, gereken çok şeyi yapmıyorsunuz artık.
Ya şöyle diyebiliriz başkanım, hani biz sokağa çıkmıyoruz ama internet üzerinden de biz de sonsuz ve sınırsız şey yapabiliyoruz gel.
Evet, var, var sınırsız ama bence
Ya mesela internetten müze bile gezebiliyorum şu an mesela arkadaşlarımla.
olsun gene gene de bence e, birebir dostluklar, e, yaşanmışlıklar hepsinden daha güzel, daha farklı.
<laughs> Tabii ki. Çok doğru söylüyor. O doğru tabii ki de.
Sonra e, biliyorsunuz ekran karşısında belki birçoğu çok e, sunidir. Yani onun samimiyetini ekrandan veya e, işte herhangi bir şekilde bir e, isim arkasına, nickname'in arkasına saklanır. Ne olduğunu bilemezsiniz ama e, karşılıklı olduğunuz zaman e, bir defa asla O yapaylık olmaz.
Doğru tabii ki. Dürüst olmak zorunda insan aslında karşılıklı olduğu zaman.
Tabii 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 tabii.
Doğru söylüyorsunuz.
Hissedersiniz yani nefes alışından, bakışından hissedersiniz.
<laughs> Evet. Ne yapıyor, ne ediyor, yalan söylüyor mu, söylemiyor mu?
Asla, evet, aynen, aynen.
Tabii ki de daha kolay anlaşılır. Kendinize hayatınız boyunca örnek aldığınız birisi var mı?
Ya özel örnek aldığınız birisi yok. Tabii Atatürk'ün hayatını okuduğunuz zaman e, o günkü şartlarda ve üstelik e, ülkede birçok insan e, düşmanlarla birlikte e, sizi hal etmek için uğraşırken o çok büyük bir cesarettir. Tekrar e, ülkede e, yeni bir e, sistem kurmak, bir direnişi örgütlemek son derece kötü. İşte zor diyeyim. E, çünkü o zamanlarda ikna edemiyorsunuz. İletişim şimdi gibi değil. Şimdi biz internetten bir mesaj atıyoruz. Binlerce, yüz binlerce insan bunu okuyabiliyor. O zaman kime neyi anlatacaksınız? Herkes kulak dolgunluğu ama iyi ama kötü e, dedikodularla gidiyor.
Evet.
Hatta onu söyleyince hemen aklıma geldi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, halk evleri kurulmuş. Buralarda tabii e, insanların sosyalleşmesi sağlanmış. E, oranın yapılışı Atatürk döneminde başlıyor Beypazarı'nda. Ben daha sonra orayı restore ettim. İsmet İnönü açmaya geliyor. Orada bir fotoğraf var. Yani pankart fotoğrafı var. Dedikodu yapma, spor yap diye. Bu çok ilginç bir şeydir.
<laughs> Çok güzelmiş.
Evet, e, demek ki yanlış hala hala devam ediyor yalnız dedikodu Türkiye'de maalesef öyle.
Bazılarının feyz alması lazım. Evet, ne yazık ki bitebilen bir şey. Yani seviyor muyuz artık?
Evet.
Sebebi nedir bilmiyorum ama.
Fakat bir şey söyleyeyim. Benim bir kızım var. Şu anda yurt dışında çalışıyor. Ee, okurken e, WhatsApp'ına şunu yazmış. Dedikodu yoksa aramayın beni diye. <laughs> Demek ki güzel bir şey.
Kızınızla çok yanlışım. Bir gün umarım <laughs> tanışırız kendisiyle.
Evet. Evet. Evet.
Peki başkanım, az önce de zaten sosyal medyanın gücünden bahsettik. Yani bir buradan tweet atıyoruz ve e, her tarafa yayılabiliyor. Her şeyi dağıtabiliyoruz. Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya sosyal medya, ben şimdi bin dokuz yüz doksan dörtten beri bilgisayar kullanıyorum ve bin dokuz yüz doksan dört yılında internette sohbet odaları vardı. Elimizde cep telefonu o zaman yeni çıkmıştı. Elimizde cep telefonu alıp belli bir sohbet odasına gelip işte sen şunu yaz, sen şunu yaz falan filan diye oradaki sohbet odalarını birilerini e, sözle sıkıştırırdık.
<laughs> Güzelmiş.
Ama o zaman şunu görüyordum. Tabii o zaman da gene böyle terör olayları vardı. P K K yeni ortaya çıkmıştı. E, o zamanlarda da tabii e, bu tartışmalar orada gidiyordu. Şunu gördüm ben. Böyle isimsiz, e, sadece nickname'le gelen, sahte isimlerle gelen sohbet odalarında özellikle siyasi grupların birçoğunda insanların birbirine acımasızca hakaret ettiğini, küfür ettiğini gördüm. Aslında yüz yüze yapamayacağı şeyi perdenin arkasına saklanıp yaptı ve aslında e, Türkiye'de bizim kardeşliğimize bayağı halel getirdi, zarar verdi diye düşünüyorum. Şimdi bile sosyal medyada böyle e, herhangi bir şey, sabah günaydın yazsanız e, bir altına mutlaka kendisine hakaret yapma zorunluluğu hisseden birileri oluyor.
Tabii ki.
Bu ruhsal bir bozukluk, başka bir şey değil. Ben sosyal medyanın şöyle kullanılmasından tarafıyım. Yani neden İnsanlar kendi isimleriyle girsin, özellikle belli konularda kendi ismiyle girsin ve eleştirisini o şekilde yapsın. E, gizli gizli girip küfretmek falan bunlar bize hiç yakışan şeyler değil. Asla onları da önermiyorum ama eleştiriyi sonuna kadar yapsın. Şimdi yine sosyal medyada işte bu tür davranışlar, böyle nickname'le, sahte isimlerle girme, girmeler e, maalesef e, hep hakareti, ona karşı hakareti, işte herhangi bir tweet'in veya sosyal medya mesajının altındaki hakaretleri, e, biz bunu hak etmiyoruz ki.
Evet.
Biz bunu daha güzel kullanabiliriz. Ben belediye başkanı olduktan sonra özellikle bir tane hemen hemen siyasi mesajım yoktur. Bir tane e, rakiplerimizi veya e, oy vermeyenleri inciten hiçbir şeyimiz yoktur. Ben artık Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, sorumlu birisi olarak şöyle kullanmam lazım. Yarın kar yağacak, dikkat edin. Veya işte şu hastanın şöyle bir şeye ihtiyacı var. Gelin Ankara'da işte iyiliği yükseltelim, iyiliği bulaştıralım gibi bir e, sosyal medyayı bizim sadece böyle kullanmamız gerekiyor.
Daha birleştirici.
Çünkü çok sayıda takipçi var. İnsanları etkilemenin yolu bunu. İsterseniz kötü olarak da kullanabilirsiniz, isterseniz iyi olarak.
Tabii ki.
Ben iyi kullanılması gerektiği kanaatindeyim ve şimdiye kadar da işte belediye başkanı olduktan sonra böyle benim eleştirilebileceğim hiçbir e, Twitter'dan mesajım yoktur. E, Instagram'ı kendim takip edemiyorum. Sosyal medya ekibimiz Facebook'ta ikisini onlar takip ediyorlar. Şimdi ekibi genişletip altına e, yazanlara da imkan olduğu kadar tek tek dönmek, bazı şeyleri izah etmek için çalışmaya e, çalış, çalışacağız. Çünkü şöyle bir sorumluluğumuz var. İnsanlar oradan ulaşmaya çalışıyor. İşte yüz elli üçten ulaşmaya çalışıyor. Başkent Mobil'den ulaşmaya çalışıyor. E bana ulaşmak isteyenin mutlaka bir derdi var. Nüfus altı milyon da olsa, seksen küsur milyon Türkiye'de olsa bir arayan birisinin bir derdine çare olmak insana mutluluk veriyor. Zaman zaman böyle rahatsızlıklarıyla ilgili bana mesaj atıp yönlendirdim, tedavisine yardımcı oldum insanlar da oldu.
Tabii ki.
Tabii ki gücümüzün yettiği kadar oldu.
Yani aslında sizin söylediğiniz şey şu, sosyal medya büyük bir güç ve bunu iyi kullanmak lazım.
Çok büyük bir güç. Bence de, bence de.
Yani insanlar şeyi çok karış, çok özür dilerim lafınızı böldüm.
Ha, estağfurullah.
Ee, insanlar şeyi çok karıştırıyorlar başkanım. Yani birisini eleştirmek ve birisini, e, birisine hakaret etmek. Keşke aradaki o ince çizgiyi bir görebilseler aslında çok fazla şey değişecek.
Vallahi işte biz belki de çok eski olduğumuzda ben bazen şöyle yapıyorum.
Ben de hiç tahammül edemiyorum <laughs> bazen ama.
Şimdi şöyle, evet, evet şöyle yapıyorlar. Şimdi bakıyorsunuz kalın bir gözlük. Yani belli bir yaştan sonra işte biliyorsunuz görme problemi oluyor.
Olur olur öyle, niye?
Şeyin başına oturmuş bir fotoğraf başlıyor çakmaya böyle ağır ağır. Ben de özelden yazıyorum. Abi diyorum bak emekli olmuşsun ne güzel, git torun sev, hacca git, ibadet et, iyi bir şeyler yapıcı olmasın. Ne diye bana sataşıp duruyorsun?
<laughs> Doğru.
Çünkü bana yazdığı şeyin ne ona faydası var ne bir şey var.
Kimseye bir hayrı yok, evet.
Durduk yerde günaha giriyor. Ahir yaşından sonra Twitter öğrenmiş, işte oradan çatacak adam arıyor, fenomen olmak istiyor filan.
Evet doğru. <laughs> Doğru söylüyorsunuz başkanım.
E, ben size bu sosyal medya sorusunu özellikle sormak istedim. Çünkü sosyal medyada çok seviliyorsunuz ve biliyorsunuz ki sosyal medyanın büyük bir ağırlığını da gençler oluşturuyor. Sizce bu sevginin sebebi ne? Altında yatan neden ne?
Yani ekibim de genç, belki içimizde de bir genç ruh var ama en önemlisi şu, tabii ki ben e, anlamaya çalışıyorum. Özellikle e, bizim yaş kuşağı olarak ulaşamayacağımız gençleri anlamaya çalışıyorum. Çünkü e, kendi çocuğuma da ben e, okurken zaman zaman tartışıyorduk. E, nedir, ne istiyor, e, yani bizimle çatıştığı konu nedir, anlaşamadığımız konu nedir?
Sorun nedir?
Çünkü biz de zamanında babamızın yapma dediği şeyleri yaptık filan yani. Demek ki kuşaklar arasında bu mutlaka oluyor. Ama bizim bir şekilde bunları anlamamız lazım. Bunlar iş bekliyor, aş bekliyor, iyi bir eğitim bekliyor, iyi bir dünya bekliyor. Ve şöyle baktığınız zaman özellikle Z kuşağının birçoğu sanki siyasete hiç ilgisi yok gibi ama çok güzel takip ediyorlar. Çünkü e, benim şimdi torunum var bir tane, beş yaşında.
Allah bağışlasın.
E, sağ olun cümlemizinkini iki yaşından itibaren cep telefonu YouTube'a girmeye başladı. Yani böyle yetişen bir nesil var. Şimdi böyle bir yetişen nesille, teknolojiyle